Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün periyodik sistemin elementleri tanıyalım kısmındayız. Birazcık detay detay grupları incelemiş olacağız. Hemen başlayalım. Birincisi S bloktan başlıyoruz. bir A grubu elementleridir. Alkali metaller diyoruz. Alkali bazik demek. Buradaki metallerin hidroksitleri ya da oksitleriyle baz oluşturmuş oluyoruz. bir A grubu hidrojen hariç hepsi alkali metaldir. Fakat şu cümlelere dikkat edeceğiz sorularda. bir A grubunun hepsi alkali metallerdir demiyoruz. Hidrojeni unutmuyoruz. Hidrojen ametal arkadaşlar. Değerlik elektron sayıları bir, zaten o yüzden bir A'dalar. Bu şu demekti, katmanlarında, son katmanlarında bir elektron var. Bu arkadaşlar, gördüğünüz şu kişiler arkadaşlar ne yapamıyor? Doğada tek başına bulunamıyor. O kadar aktifler ki şöyle düşünün, ne kadar aktifsek o kadar duramayız. Bir işe yaramak, bir şey yapmak isteriz. Birileriyle iletişime geçeriz. Dolayısıyla burada bu aktif metaller de doğada aynı bizler gibi birileriyle bileşik oluşturarak bileşikleri halinde bulunuyorlar. Bileşik oluştururken metallerde elektron veriyorlar. Elektron verdikleri zaman arkadaşlar artı yüklenmiş oluyorlar. bir A grubunun özelliği artı bir ile yüklenmeleri. iki A grubuna geçtiğimizde onlar da artı iki yüklenecek gibi gibi. Burada hidrojen için artı bir istisnası var. İlla artı bir almayacak. Bazı bileşiklerde artı bir, bazı bileşiklerde eksi bir alacak. Onları yükseltgenme basamaklarını konuşurken söyleyeceğiz. Arkadaşlar bir A'daki bütün elementler kararlı yapıya sahip, küresel simetrik yapıya sahiptir. Elektron dağılımını yaptığınızda görmüş olacaksınız. Hidrojen hariç grubun tüm üyeleri metallerin tüm özelliklerine sahip. Klasik hani o yüzeyler parlak, ısı ve elektriği iletir vesaire cümleleri. Grupta yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe daha da aktifleşiyorlar. Aslında bunu da çok rahat çıkarım yapabiliriz arkadaşlar. Nasıl çıkarım yapabiliriz? Grupta yukarıdan aşağıya doğru gittikçe bizim çapımız artıyordu. Çapımız büyüdükçe o Evet, en aşağıda kim var? Fransiyum. Fransiyumun elektron vermesi lityumun elektron vermesine göre çok daha kolaydır. Çünkü fransiyumun en dıştaki elektronu çekirdekten uzaktadır. Dolayısıyla fransiyum çok daha kolay elektron verdiği için çok daha aktiftir diyeceğiz arkadaşlar. Demin söylediğimiz gibi çok aktif olduklarından elemental ya da serbest halde bulunmazlar. Bileşikler halinde bulunur. Serbest halde ise gaz yağı içerisinde saklanır. Çünkü yani hemen havadan nem kapabiliyorlar. Her şeyle tepkimeye girme ihtimalleri oluyor arkadaşlar. Alkali metallerin oksitlerinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir demiştik. Metallerle bazlığı eşleştireceğiz. Alkali kelimesi bazik demek demiştik. Dolayısıyla aslında şöyle de bir şey diyebilir miyiz? Biz yukarıdan aşağıya doğru giderken en metal fransiyumsa, en aktif metal, bunun da oksidi en bazik oksit olmayacak mı? Dolayısıyla bazlık baktığımızda da aşağıya doğru bazlık artıyor diyeceğiz, metallik gibi.
Arkadaşlar aktif metalleri suya attığınız zaman ciddi tepkimeler oluşur. Ee, yine asitlerle de ciddi tepkimeler oluşur. İki tepkimede de hidrojen gazı açığa çıkar. Burası birazcık daha onuncu sınıfta gördüğümüz e, asit baz tepkimelerinde konuştuğumuz tepkimelerde üstten şöyle bir hatırlamış olduk. Grupta yukarıdan aşağıya doğru erime ve kaynama noktaları düşüyor. Sertlik azalıyor. Arkadaşlar yine çapla bağlantılı düşünelim. Aşağıya doğru gittikçe çapımız büyüdü ve biz çekirdeğin çekim gücüne e, den e, maruzluğumuzu birazcık daha azalttık. Dolayısıyla da hani daha kolay eridik gibi düşünebiliriz. Aynı periyottaki alkali metal toprak alkaliden daha aktiftir. bir A zaten en aktif demiştik arkadaşlar. Oluşturdukları bağ türlerine baktığımız zaman hidrojen ametali, işte yanına metal geliyorsa iyonik, yanına ametal geliyorsa kovalent bağ oluşturabilir. Ama diğer bütün alkali metallerin oluşturduğu bağların adına biz iyonik bağ diyoruz. Şöyle bir minik hatırlatma yapmış olalım. Arkadaşlar. Evet, kalemim çalışırsa çok güzel olacak. Şu an bir takılma mevcut. İyonik bağ dediğimiz şey metallerle ametallerin etkileşimiydi. Kovalent bağ da ametallerle ametallerin etkileşimiydi. Dolayısıyla bileşiğin içerisinde bir metal varsa orada iyonik bağ olmak zorundadır dedik. Soru çözümlerimi ayrı videoda yapacağım için devam ediyorum. iki A grubuna geçtim. S bloğun diğer bir üyesi iki A grubu toprak alkali metallerdir. Burada arkadaşlar bebek mağazasının camından sarkan babama rastladım şifresi. bir A grubunun şifresini de söylemiş olalım, o eksik kalmasın. Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia cesedi fırlattı diyebiliriz. Şimdi buradakilerin tümü metal, istisnai bir durum yok. Yine değerlik elektron sayıları iki, çünkü son katmanları iki. Bileşiklerinde sadece artı iki değerlik alıyorlar. Küresel simetrik özellik yine gösteriyorlar S iki ile bittikleri için. Erime ve kaynama noktaları, sertlikleri bir A'ya göre daha yüksek ama yine de işte grupta yukarıdan aşağıya doğru azalıyor diyeceğiz. Arkadaşlar bunlar aktif metal, bir A'ya göre daha az aktif olsa da ısı ve elektriği yine iyi iletiyorlar. Berilyum hariç suyla tepkime vererek hidrojen gazı açığa çıkarıyorlar. Yine asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarıyorlar. Berilyum hariç oksitleri bazik özellikte diyoruz. Berilyum arkadaşlar e, amfoterlerden bahsederken e, evet kalemimiz kendine gelmiş. Arkadaşlar bunlar zengin Pablo karısını aldattı ve amfoterlerdi. Amfoterlerin özelliği neydi onuncu sınıfta konuşmuştuk. Bunlar ne görse tersi gibi der. Mesela bunları sen bunların oksitlerini e, asitle etkileştirsen bunlar baz gibi davranıyor. Bunların oksitlerini bazla etkileştirsen asit gibi davranıyor. Kimi görse tersi gibi davranıyor arkadaşlar. Onun için bunları gördüğünüz zaman bunlar her türlü tepkimeyi veriyor diyeceksiniz. E, tabii e, asit ve bazlar açısından söylüyorum. Berilyumun suyla tepkimesi yok. Berilyum amfoter oksit dedik. Şimdi geldik buraya P bloğu elementlerine. P bloğunda kimler vardı? üç A'dan sekiz A'ya kadar olan bütün gruplar P bloğundaydı. Helyum hariç diyorduk.
üç A'dan başlayalım, toprak metalleri. Bal kavanozundaki inatçı tilki diyoruz bu gruba. Arkadaşlar burada beş periyot vermiş. Neden aşağıdaki periyotlar yok derseniz oradaki elementlerden asla ve asla soru gelmeyeceği için konuşmuyoruz. Bor hariç tümü metaldir. Bunların hepsi metaldir. Borumuz ise yarı metaldir arkadaşlar. Çokça da sorulur. Bu boru hem numarasını beş olarak bilmemde fayda var. Hem de arkadaşlar bazen çünkü e, sembolüyle yazmıyor. Baya böyle Y beş diyor mesela. Bunu yarı metal olduğunu bilmenizi bekliyor. Hem numarasını bilmenizi bekliyor hem de bor olarak bilmenizi bekliyor. Genellikle artı üç değerlik alıyorlar. Burada aşağıdaki bazı elementlerde değişik değerlikler var ama indiyum, talyum bunlar karşınıza çıkmayacak. Alüminyum metali amfoter özellik gösterecek. Yine biraz önce yazdıklarım, yani aside karşı baz, baza karşı asidik davranacak. Grupta yukarıdan aşağıya doğru gittikçe metalik aktiflik artar. Zaten bunu periyodik özellikleri konuşurken söylemiştik arkadaşlar. Geldik dört A grubu karbon grubuna. Burada e, camı silerken geçen sinek pembeydi grubumuz arkadaşlar. Karbonla başladığı için karbon grubu. Karbon ametal, silisyum ve germanyum yarı metal, kalay ve kurşun metaldir. Kalay ve kurşunu B grubunda zannedebiliyor öğrenciler. Böyle B grubunun iki harfli e, sembolü iki harfli olan metallerine benziyor ama kalay ve kurşunun dört A'da olduğunu unutmayalım. Arkadaşlar buradan itibaren bileşikler değişik değerlikler almaya başlıyor. Çünkü ametaller başlıyor. Ametaller için sabit bir A iki A metalleri gibi artı bir artı iki alır demiyoruz. Eğer kararlı olacaklarsa ona göre, oktede tamamlamayacaklarsa ona göre değerlikler alacaklar. Buradaki mantık şudur. Örneğin silisyumu düşünelim arkadaşlar. Silisyumu düşündüğümüzde on dört numarayı düşündüğümüzde arkadaşlar iki, sekiz ve dört diye açtığımızda, şimdi hadi düşünelim. Bu arkadaş dört elektron alarak sekize tamamlayabilir. O zaman eksi dört değerlik alabilir. Veya bu dördünü vererek yine sekiz olabilir. Amaç sekiz olmak, sekiz A'ya benzemek. Yani dört vermek artı dört olmak demektir. Eksi dört ile artı dört dahil arasındaki değerlikleri de alabiliyorlar. Karbon bazen artı iki alıyor mesela. O zaman hocam kararlı olmuyor. Evet, o bileşikte karbon oktede tamamlamamış oluyor diyeceğiz. Şimdi diğer gruplar için de artık ametallik başladığı için hep bunu konuşacağız. Atıyorum azotla fosfor ametal. Burada İşte yarı metallerimiz ve metallerimiz var. Çok çıkmıyor arkadaşlar. Ama azotla fosforu kesinlikle bilmemiz lazım. Değerlik elektron sayılarımız beş. Bileşiklerinde Artı üç veya artı beş değerlik alabilirler. Eksi üç ile artı beş arasındaki bütün değerlikleri alabilirler. Bunu şöyle düşüneceksiniz. Yine ben fosforu yazmış olayım. iki, sekiz ve beş diye düşündüğünüzde. Arkadaşlar bu elementler bazen bize benziyor. Biz nasıl her şeyin en kolayını hemencecik yapmaya çalışıyoruz. Bu elementlerde en kolay nasıl bağlarım işi diye bakıyor. Dolayısıyla şimdi burada en kolay ne yapılır? Bu beş, üç tane başka bir elementten elektronu alır ve sekize tamamlar. Dolayısıyla da üç almak onun için en kolayı. Dolayısıyla da şu cümlelere dikkat edeceksiniz. Azot en kararlı bileşiklerinde eksi üç değerli kalır. Bakın bu doğru bir cümledir. Artı beş de alabilir mi? Evet. beş tanesini verir. Yine sekize tamamlar. Ama üç alması beş vermesinden kolaydır. Dolayısıyla da artı beş ile eksi üç arasındaki o sayı doğrusundaki diğer değerlikleri de alabilir diyeceksiniz. altı A'ya geldiğimizde arkadaşlar ilk üçünü ametal, telenyum, polonyumu ise e, tellür ve polonyumu ise yarı metal olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar burada bakın dikkat ederseniz metal yok. Metal yok. Dolayısıyla işte yine değerlik elektron sayıları altı. Bileşiklerinde genellikle eksi iki değerlik alıyorlar. Yani yine altı A olduğu için en kolay yapmak istediği şey ne? Eksi iki almak. Artık orayı anladığınızı düşünüyorum. Ama eksi ikiden artı altıya kadar diğer değerlikleri de alabiliyorlar. Bu değerlik mevzularını yükseltgenme basamağında konuşacağız. yedi A'ya geldiğimiz zaman ise halojenlerden bahsediyoruz. Halojenler dediğimiz grup tuz yapan gruptur. Flor, klor, brom, iyot, astatin bunlar arkadaşlar tuz oluşturabiliyorlar. En aktif ametallerdir. Değerlik elektron sayıları yedidir. Arkadaşlar astatin radyoaktiftir. Bunun özellikleriyle ilgili çok detaylı e, netleşme durumları olmadığı için sorularımızda da karşımıza çıkmayacak. Biz ilk dördü çok iyi bileceğiz. Grupta yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe aktiflik azalacak. Flor en aktif ametal olacak. Bakın bunlar ametal olduğu için yukarıya doğru aktiflikleri artıyor. Yine bu halojenlerin elektronegatiflikleri ve elektronilgileri oldukça fazla. Periyodik özelliklerde konuşmuştuk. Bunlar doğada diatomik halde bulunuyorlar. Yani işte atıyorum oksijen gazı diyorsanız O iki şeklinde, flor gazı F iki, klor gazı C L iki, işte brom sıvısı falan şeklinde e, ikili versiyonlarıyla bulunuyorlar. Ee, burada arkadaşlar e, sorularda görebiliyoruz. yedi A'nın şöyle bir özelliği var. Oda koşullarında yedi A grubundaki elementlerde üç fiziksel halde mevcut. Flor ve kloru gaz olarak görüyoruz. yirmi beş dereceden bahsediyorum tabii, oda koşullarından bahsediyorum. Bromu sıvı olarak görüyoruz. İyodu katı olarak görüyoruz. O yüzden karışık bir E, fiziksel haldeki bir grup arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman grupta yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe erime ve kaynama noktaları artıyor. Bakın metal gruplarının tam tersi durumu var. Yine en kararlı bileşiklerinde bir alarak sekize tamamlama, yani eksi bir yük alma durumu var. Ama eksi birden artı yediye kadar değişken değerlikler alabilirler arkadaşlar. Burada çok önemsediğim yerlerden bir tanesi asitlikleridir. Bu flor, klor, brom, iyotun asitlikleri. Bunları hidrojenle birleştirerek asit yaptığımız zaman arkadaşlar aşağıya doğru gittikçe asitlik kuvveti bu grupta artıyor. Sebep, iyot o kadar büyük ki buradaki hidrojeni çok kolay bir şekilde suya verebiliyor. Çekirdekten uzakta suya hidrojen verebilme durumudur asitlik. Tanım budur. Dolayısıyla e, iyotla olan e, hidrojen çok daha rahat suya gider ama florla olan hidrojen biraz daha böyle tutunmuştur flora. Biraz daha zor gider. O yüzden asitlik azalmış olur. Arkadaşlar bunlar zaten ametaller. E, metallerle iyonik kendi aralarında da kovalent bağlı bileşik oluşturuyorlar. Elektrik akımını iletmiyorlar dedik. D bloğu için diğer videoda devam edeceğiz. Şimdilik burada bırakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.